Günaydın. Uzun bir süre sonra yine sizinle kahvaltı videosundayız. Artık dışarı sezonu açıldı. Dışarıda kahvaltı yapacağız. Ses az geliyor diyenler cırcır böceklerinin sesleriyle umarım mutlu olursunuz. Patates haşladım. Bugün mutfağın kapakları takılacak. Erken gelecekler sanırım ama gelmediler.
Abi kızma derken çekim sırası. Ben de ona aşık olurum. Abi çekimlerde arabaları belediye mi karşılıyor?
Çayımızı katak, dökek, doldurak.
Devlet su işleri abi. Abi çekimlerde arabaları neden aşağıya atıyorsunuz? Yer çekimi. Abi hepinize gelirken
Nehir kapatır mısın hadi? Nehir ve ben kaldık. Ozan'ımız çalışıyor. Amcamın yanına gidiyor. Yumurta yiyecek mi? Ha?
Hı hı.
Yemeğinin malını yerler. Bilir misin? Yumurta pişmemiş mi ya? Nehir, Nehir özledim mi YouTube'dakileri?
Bilmiyorum. YouTube'dakileri tanımıyorum çünkü.
<laughs> Yumurta bence güzel olmuş ya.
Ama ben onun sadece beyazını yiyorum. Onun da beyazını çok yiyemiyorum.
Aman Nehir yemezsen yeme. Yaklaşık çocuk geçmiştir o sırada ben.
Kim geçti abla?
Çocuk çocuk.
Geçti mi? Market sahibi market almış.
Ben
Ay. Patatesi bu tarafa verir misin? Kendi önüne almışsın ama.
Sorry. I am sorry. Ben İngilizce biliyorum.
Biliyor musun?
Ne sandın? Siz de biliyor musunuz?
Çok iyi biliyorsun ya.
Şimdi biliyorsunuz Kurban Bayramı geliyor. Ne yapıyorsun?
Ben buna şeker attım mı? Bizim sofraya çay kaşığı gelmiyor bacım. Gelmiyor.
Evet, devam et konuşmana.
Kurban Bayramı geliyor ve benim çok yakın bir arkadaşımın nişanı var. Şimdi size soru sormak istiyorum. Birincisi saçımı boyatmaya dört yüz elli lira istiyorlar. Ombre. Sizce o paraya değer mi? Saçım çok da uzun değil. Saçımı hiç boyatmadım. İkincisi tırnaklarımı yapmaya iki yüz lira istiyorlar. Nail art yok. Kalıcı oje ve protez tırnak. <laughs> Yani iyi bir para. Bilmiyorum ya.
Ona vereceğim parayı.
Hı.
Gider kendime başka şeyler alırım.
Ama bazen değişiklik şart.
Tırnak gözlüklerine. Ver ben senin mandalla şey yapayım, tırnak yapayım.
<laughs> Tırnaklarım uzamıyor. O yüzden yaptırıyorum. Ha, kullanamam biliyorum ama ne yapayım ya? Çok kararsızım.
Evdeki takma tırnaklar nerede?
Duruyor.
E onları tak.
Onlar küçük.
Bana ver o zaman.
Bir de takarsın ki.
Takarım ben.
Benim tırnaklarım çok büyük değil ama niye böyle ya? Bir şey acı. Evdeki son peynir. Ne yapıyorsun be?
Ben yiyorum.
Yeme mi dedik? Bize niye tabakla yemiyorsunuz diye kızacaklar.
Biz böyle alışız. Köy çocuğuyuz.
Yapıştır gelsin.
Tavuklar niye cıvılıyor?
Yumurtluyorlardı. Git de bak. Gece! Koş bir bak gece orada mı? Bunların varlıklarından beri hala mutluyum. Kaşımda sivilce çıktı ya. Çok acıyor. İnşallah gece değildir. Yerin ekmeğini çaldım.
Siz yumurta seviyor musunuz? Haşlanmış.
Gece gölgede yatıyor.
Herkesin seveceği bir şey değil. Onlar niye çıldırıyor ki?
Belki turunculu köpek gelmiştir.
Köpek gelmiş ama sen buradasın. Ya bu sinekler...
Niye baharat döküyorsun buna ya?
Eh.
Şuran da bir tane kalmıyorsun. Hindi geldi ben. Anam yumurta halim yok. Ah. Ah benim.
Herkes tatile gelmiş.
He? Ne oldu?
Tatile gelmiş ya.
Hoppa. Ne var bir euro kaç oldu.
Peynirler nereye atma? Nehir'in sürekli size bakması.
İnekler de adamı yedi. Çünkü onlardan uçurdu. Niye götürmemişler?
Bilmem.
Bu tavuklar kimin tavuğu?
Ne?
Tavuklar.
Cemal'in tavukları.
Ya döveceğim şimdi ya. Salak sinekler.
Kapılar açıyor, eve doluyorlar.
Hava da bir tuhaf ya. Denize de gidilmiyor.
Bugün yağışlıyım.
Bayrama kadar böyle herhalde.
Keşke iyi bir yağsa da toz toprak gitti. Cam sildik yani.
Abla bugün mutfağın camını silelim.
Ha?
Mutfağın camını silelim.
Sare en son kaza alıyordu.
<laughs>
Çıkıp da boğasım geldi var ya. Anası arıyor gece saat onu kaç geçti.
Nehir dursana.
Ta saat kaçı da anası arıyor. Ceylin Sare'nin yanına çıktım. Ceylin dedim bayıldı kaç günden uyudu. Bilmiyormuş da diyor.
Dedim.
Aa, kelebek geldi.
Kemere mi gitmişler?
Hmm.
Bilmiyorum.
Hmm, hayır. Saat kaç ne? Telefondaysa.
on bir elli bir ve annem aramış.
Onların gelmesi lazım.
Kimin?
Çocukların.
Çocuklar senin mi? Ben adam değil.
Alo. Yemek yiyor. Sen ne yapıyorsun?
Alo.
Telefon şarjda değil, değil sessizdeydi.
Annem mi?
Hangi kümese?
Hı?
Neyine bakayım? Tamam. Ne yemişler? Tamam bakarım.
Ne olmuş?
Aynı rengin orada bir şey yemişler galiba.
Ne?
Bilmiyorum.
Kim neymiş şeymiş?
Kazlar.
Ölenlere?
Hiçbir bilgim yok.
Mal ne biçim konuşuyor ki? Aynı ne bulsa döküyor oraya tavukları.
Allah sineklere boğacağım az kaldı. Çay içeceğim mi? Çay içeceksen bardak getireydin ya.
Ben mi?
Hı.
Of benim.
Bir işim çok.
Ne yapacaksın ki?
Bizim elbiseler yola çıkmamış.
Ne elbisesi? Anneminki de mi?
Burçin, Burçin nişanında giyeceklerim.
Siz de bugün aldınız aldınız yoksa haftaya bayram diye göndermezler.
Haftadan bir hafta sonra gönderirler.
Hmm, giyersiniz bekle.
Ne zaman ki?
on beşinde.
Hı?
on beş Temmuz'da.
Ay yarın
on biri galiba pazartesi.
Bugün otuzu mu?
Hmm.
bakayım.
Mm-mm.
yirmi mi?
dokuz. Bugün ayın yirmi dokuzu.
Bugün yirmi dokuz.
otuz mu sekiz var?
Bilmiyorum ki.
Evet.
O zaman cuma günü biri.
on beş Temmuz Cuma, Cuma'ya geliyor.
Şu otuz bir miydi?
Bilmem.
Bunu sayıyorlardı.
He.
Dur.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Doğru, şurası otuz bir.
Ocak şurası otuz bir.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz otuz bir.
Hayır bak şuradan. Bir de şurada çöp var ya. Ocak, Şubat.
Hayır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Hayır bize böyle öğrettiler. Ocak, Şubat diye.
He, he ondan.
Temmuz on beş Cuma gününe denk geliyor.
Nişan mı? Kendi arası.
Nişan. Şey dün sordum. Makyaj iki yüz yirmi beş lira, saç yüz elli lira.
Nerede?
Antalya'da. Çok pahalanmış. Aşırı pahalanmış.
Ee, her nişan yanına gidiyor mu?
Kendim toplayacağım. Zaten ben takım giyeceğim. Saçımı düzleştirsem bile bağlasam. Mis.
Makyaj iki yüz elli. Şuş diye
Ama şey makyaj, porselen.
O nasıl? Porselen tabakta mı yapıyorlar?
He. <laughs>
Porselen tabaklar yapıyormuşlar.
Şeyde kemerdeki kuaförler üç bin liraya yapıyorlarmış.
Nasıl?
Oha.
Dedim on gün kalsa şey. En son onlar kalsa gene yaptırmam. üç bin liraya makyaj mı yapılır?
Hayır hayır. Nasıl yapıyormuş?
Kime?
Peki kadın.
Ha o yapmıyor. O yok zaten. Bayramda yok. O olsa ona yaptıracağım.
Hmm.
Saçımı boyattıracağım işte. Tırnak yaptıracağım. altı yüz elli lira. Da kararsızım, yaptırsam mı yaptırmasam mı?
Ne gerek var?
Bayramda nereye gidiyor?
Şimdi tırnağı yaptıracağım. Kurban bayramı var.
<laughs> O tırnaklarla bir de kurban.
Takılmayın bana. Neyse. Ben gidiyorum artık. Kendinize iyi bakın.
Biz yukarıya evine temizliğe gittiğimiz karı evine gelmiş şey.